Üniversite tercihleri yapıldı yakın zamanda. Siz bu zamanda öğrencilerin üniversite okumasını öneriyor musunuz? Eğer şu anda olsaydınız siz hangi bölümü tercih etmek isterdiniz?
Bir kere birincisi ben bugünkü şöyle söyleyeyim, dünyanın hiçbir yerinde nüfusun %100'ü üniversite mezunu olmuyor. Gelişmiş ülkelerden söylüyorum. Olmuyor. O yüzden de herkesin üniversiteye gitmek gibi bir mecburiyeti yoktur. İkincisi de ben lisansta birçok bölümü lüzumsuz bulanlardanım. Nitekim işte kamu yönetimi, yok uluslararası ilişkiler, bunlar yüksek lisans alanı olabilir. Ama lisans olmaz. Lisans olmaz. Hatta geçen gün bir yeni bölümden bahsettiler. Mahalli idareler diyor. Mahalli idareler lisans bölümünden mezun olan çocuk hangi mesleği icra edecek? Ne olacak yani? Mahalli idareler bir yüksek lisans programı olabilir. Ama öbür türlü olmaz. O yüzden şu anda Türkiye'de üniversite kontenjanlarının tespiti, bölümlerin şeyi, bunların hepsi işsizliği artıran hususlardır. İşsizliği artıran hususlardır. Bakın Türkiye'de doktorlardan işsiz olan var mı? Hukuk mezunlarından işsiz olan var mı? Mühendislerden işsiz olan biraz var, mimarlarda falan ama çok değil. Ama sosyal alanlardaki hepsi şey. Veya eğitim ve fen edebiyat fakültelerinde mezun olanların hepsi işsiz. Niye? Çünkü öğretmenlik bölümünden mezun ama Türkiye'de öğretmen ihtiyacı belli. Siz ihtiyaçtan çok daha fazla kontenjan ayırmışsınız ve çok fazla insanı mezun etmişsiniz. Nerede istihdam edeceksiniz? Üniversite bir meslek eğitimi veriyorsa o zaman istihdam imkanlarıyla orada kontenjanlarının sınırlı olması lazım. O yüzden bugünkü üniversite sistemi baştan sona yeniden ele alınması lazım.